Açtım. Damla!
İşte bu ya. İşte şampiyon. Boşa söylemiyorum ben.
Tebrikler.
Afiyet olsun Nuray teyzeciğim.
Kızartabileceğini düşündüm.
Ya Allah aşkına kızartabileceğini düşündüm diyorsun. Daha patatesin tadını almadın sen ya. Bak üçüncü tabaktaki başka bir şey fark ettin mi sen?
Değişik bir tat aldım, evet.
Çok merak ediyorum.
Ya o zaten olmamıştı şey olarak.
Bak bu beşamelle kremayı, tavuğu hepsini karıştırdı. Beşamel üstüne dökmedi.
Evet, zaten dedim tadında da şey vardı.
Yok yani beşamel yok.
Evet.
Evet bunda yoksa buna daha olumlu bak. Bak bu ne? Kızarıklık değil mi? Ben yanlış mı görüyorum? Bu ne? Evet. Evet. Ya klasik değiş artık ya. Değiş yani.
Evet, ben de sana vermek istemezdim. Ben zannettim biraz kızartabilip onu yapabildiğini düşündüm.
Ya sen orada Allah aşkına dördüncü tabağa oydun oydun ne gördün? Patatesi göremedin mi gerçekten? Bak üçüncü tabakta patatesi ezemedi bile.
Görmedim. Ben daha çok...
Ezemedi yani, pişmemiş patates. Nasıl onun ağzına gelmedi mi o tat senin?
Zaten onda dedim mayhoş bir tat vardı zaten. İkisinin kavuşmadığını anladım.
Mayfoş ne alaka Nuray abla, Nuray teyze?
Hayır, dediğin gibi kremayla şey tam olmadığı için zaten renk olarak da farklıydı ama dedim ya.
Hayır, kremayı falan ben pişirdim. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece başamel sosu içine kattım.
Beşamel, evet.
Yapamadın yani.
Üstüne yapamadım diye gayet de yaptım.
Yapamadın. Olmamış tabakla sen benim tabağımı nasıl...
Gayet de yaptım. Üstünde olacağına içinde oldu. Aynı tat, aynı tat. Tavuklarıma pişmiş dedi.
Aynı tat. Aynı.
Olur mu ama normalde de yaptığında üstünde olması gerekir. Hani evde de yapsan bile onun üstüne koyarsın.
Tamam öyle yaptım. Öyle olmuş yani.
Yemek yapmayı bilmiyorsun demek ki. Aynı tat, aynı lezzet olmaz yani. Olamaz.
Yemek yapmayı
İmkansız öyle bir şey.
Bir tavukta zaten bir un kokusu olur.
bilmiyor olsaydım altın listedeki Miyase'yi buradan göndermezdim.
Patatesini ezemedin. Heh.
Sen de buraya
Canım
Miyase'yi sen mi
gelemezdin
Miyase'yi sen mi
gönderdin?
Aslıhancığım. Evet ben gönderdim.
gönderdin buradan? Miyase kendi talihsizlik yaşadığı için gitti buradan.
Yo gayet de ben gönderdim.
Sen neyle aldığın bir çeyrekle mi gönderdin buradan?
Ben gönderdim. Evet. Son çeyreğimle hatta gönderdim.
Son çeyreğinle.
Son golümle evet. Yani ilk ve o haftanın son çeyreğiyle gönderdim.
Ha. Bence kendine güvenme. Bu hafta gidersin sen.
Yok gayet de çok güveniyorum. Siz bence kendinize çok güvenmeyin.
Senin bence son çeyreğim diyor ya, evet bence de son
Yok o
Evet, son çeyreği.
çeyreğim. Bu yemekle sen bir daha
haftanın son çeyreği dedim.
İlk ve son.
çeyrek falan alamazsın.
Yok o haftanın son çeyreği dedim.
Ya onu geç de Allah aşkına nasıl bir puanlama yaptın? Bana açıkla ya ne olursun.
Evet ya, nasıl doğru.
Ya biraz savun kendini.
Ben diyecek şey...
Evet ya deme ya.
Ama Aslı bak ben de tamam bak.
Sürekli aynı şey evet ya deme. Bak ben kabul ederim.
Ben ama tamam.
Dersin ki beşameli biraz cıvık olmuş dersin. Ondan bir verdim de. Biraz savun kendini Allah aşkına.
Yok, beşamel şey olmamıştı ama sanki işte dediğim gibi tavuğum pişmişti, güzel pişmişti zaten, hepsi olmuştu ama dedim ya biraz hafif kızarmıştır diye, muhtemelen sen de onu biraz kızartacaksın diye bekledim ya, hani sen kızartırsın dedim.
Tavuğuna çok güzel pişmiş dedin sen. Ya bir dakika, biz burada 5 ay yemek yaptık. 5 ay içinde belki 5 kere beşamel soslu yemek yaptık.
Evet.
Ben hiçbir zaman o kadar taş gibi bir beşamel yapmadım. Evde de ben öyle taş gibi bir beşamel yapmıyorum.